Türkmenistan vatandaşıysan bu videoyu mutlaka izle. Belki de uzun zamandır cevabını arayıp da bulamadığın soruların yanıtları burada olabilir. Bu sorulara gel seninle birlikte bakalım. Videomuza geçmeden hemen önce senden küçük bir ricam var. Eğer bu tarz içeriklerin daha fazlasını görmek istiyorsan kanalımıza abone ol ve videoyu beğenip paylaş ki daha fazla kişiye ulaşabilelim. Ayrıca aklındaki tüm soruları yorumlar bölümüne de yazmayı unutma. Böylece ilerleyen videolarımızda bu soruların cevaplarını verelim. Hazırsan sorularımıza başlıyoruz. Türkmenistan vatandaşlarının en çok sorduğu sorulardan birisi de pasaport uzatma işlemleri devam ediyor mu diye soruyorlar. Evet, devam ediyor. Türkmenistan konsolosluklarından pasaportunuzu uzatabilirsiniz. Pasaport uzatma süresi 31 Aralık 2024'e kadar veriliyor. Onu da aklınızın bir köşesinde bulundurun. Diğer bir sorumuza geçelim. Türk vatandaşıyla evlenmek istiyorum. Pasaportla evlilik işlemleri yapabilir miyim diye sormuş. Evet, yapabilirsin. Yabancı bir kişinin Türkiye'de evlenebilmesi için bekarlık belgesi ve doğum belgesini apostilli olarak veya Türkiye'deki bulunan konsolosluklarından bu belgeleri getirmesi lazım. Ardından pasaportunun Türkçe tercümesini ve noter onayını yap. Sağlık raporu al. Evlilik dairesine giderken 4 adet fotoğrafını yanına almayı unutma sakın. Bu evraklarla birlikte evlilik işlemlerini yapabilirsin. Diğer bir soruya geçelim. İkamet izni uzatma başvurusunda fatura lazım mı diye sormuş izleyicimizin birisi. Evet, uzatma başvurularında adınıza fatura olması gerekiyor. Peki ya fatura üzerinize alamıyorsanız ne yapacaksınız? Endişe etmeyin. Adınıza fatura yoksa kayıtlı olduğun adreste fatura kimin adına ise kişinin sana noter onaylı taahhütname vermesi lazım. Böylelikle faturayı üzerine almak zorunda kalmazsın. Ayrıca taahhütname veren kişinin kimlik bilgilerinin fotokopisini ve banka hesap dökümünü dosyana eklemeyi unutma. Diğer bir sorumuza geçelim. Yabancıların merak ettiği soruların başında geliyor. 5 yıldır çalışma iznim var, süresiz oturma izni alabilir miyim diye sormuş. Süresiz oturma izni alabilmek için 8 yıl kesintisiz Türkiye'de ikamet etmiş olmanız gerekiyor. Eğer 5 yıl çalışma iznin varsa ve 3 yıl daha ikamet izni almışsan 8 yılını tamamlamış olursun. Dolayısıyla 8 yılı doldurduktan sonra süresiz ikamet iznine başvuruda bulunabilirsin. Ancak unutma, süresiz oturma iznine başvuru yaparken düzenli olarak gelire sahip olman şartı aranmaktadır. Sıradaki sorumuza geçelim. Türkiye'de çalışma iznim var. Türkmenistan'dan birini Türkiye'ye davet edebilir miyim? Evet, davet edebilirsin. Türkiye'ye davet etmek istediğin kişi için yapman gereken şunlardır. Notere gidip davetiye hazırlamak. Hazırlanan davetiye ile birlikte 6 aylık banka hesap dökümünü, pasaport fotokopisi ve çalışma izni fotokopisi ile birlikte vize alan kişiye gönder. Bu evraklarla birlikte Türkmenistan'da bulunan vize merkezine başvuruda bulunup vizesini alıp Türkiye'ye gelebilir. Onu da aklının bir köşesinde bulundur. Umarım paylaşmış olduğumuz bilgiler açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutma sakın.